Ekip üyesi Ahmet Burak Yalçın, ön teknik kontrol videoları kapsamında izolasyon izleme cihazını tanıtmak için buradayım. E, cihazı tanıtayım. Bataryamızdan aldığımız genel artı ve genel eksiği şartnamede, şartnamede belirtilen direnç değerleri üzerinden şasemize vermekteyiz. E, elli kilo ohm için e, okuduğumuz değeri görelim. Değerler bu şekilde. iki yüz kilo ohm için okuduğumuz değerler bu şekilde. Ve bir mega ohm için okuduğumuz değerler de bu şekilde. Tasarlamış olduğumuz izolasyon izleme cihazı elli kilo ohm ve iki yüz kilo ohm'da uyarı vermekte, bir mega ohm'da vermemektedir. Şimdi bunu kapatıp A K S ekranımıza geçiyoruz. A K S'yi bu şekilde tasarladık. İlk değerimiz bu şekilde. İkinci değerimiz bu şekilde. Üçüncü değerimiz de bu şekilde. Tasarlamış olduğumuz izolasyon izleme cihazı bu şekilde çalışmaktadır.